Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde Jinx var. ADC gidiyorum. Biliyorsunuz çok fazla ADC gitmiyorum. Kapalı beta'dan beridir. Bir ADC oyunu oynayayım dedim. Bu yüzden de geç oyunun en iyi süper taşıyıcılarından Jinx aldım. Yanımda da Fatih var. O da en iyi alıp orta koridora gidiyor. Kostüm çıkmış, onun için oynayacakmış. <laughs> Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde vadiye yansıtmayı başarabilecek miyiz? Ya o zaman her görev başına abi.
Abi skill'lerin bile şeyleri 10 numara olmuş ya.
Neyleri?
Mesela skill atıyorsun ya, üstündeki skin'e göre şey var.
Hı. Ha.
Anladın mı? Öbür mobalarda.
Ay.
Öbür mobalarda bot oyunu.
Bak bak bak. Blitz nereye gidiyor bak.
Bak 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 geliyorlar.
Blitz'i görüyor musun kanka nereye gitti? Allah'ım bizi nasıl zorluklarla sınıyorsun ya Rabbi. <laughs> Ben geleyim mi kanka? Lazım mıyım oraya?
Garen de geldi.
Burada herifler 1 milyon dalgası kaybetti. Ben de geliyorum oraya bu arada. <clears throat>
Tamamdır ya. Gittiler kankam, gittiler.
Peki. Ben ilk çok kötü bir yetenek açtım ya. Niye bunu açtım hiç bilmiyorum ama.
Hangisini açtın?
İlk kilidi açtım kanka. Baktım benim karşıda kimse yok. Gelip bari sizin oraya tuzağa falan düşürürüm adamları dedim. Olmadı, başaramadık reis. Buralar iyi ya.
Başaramadık abi.
Lane burada dursun. Aa gelin. Aa böyle olmaz. Ya kesemezsiniz de. Bir şey atmaya gerek yok ya. Zaten kesemezler. <clears throat> Gereksiz bir baskın geldi. Sen peki kamplayacaksın mı beni böyle? Kamplama kanka. Manyak olursun, ben sana söyleyeyim. Ben öyle bildiğin oyunculardan değilim. Çok canın yanar yani. Sıçram var. Ama değmez o ya. Şöyle minyonumu alayım yeter.
Sen de yine ha.
Harbi mi?
Hmm.
Vay deli oğlu deli ya. Oğlum git lan. <laughs> Ben bakmıyordum ona biliyor musun? <laughs> Adam her boş bulduğu 2 saniyenin birinde nedense benimle savaşmaya geliyor ya.
Neyse dur, daha da itlemeyelim.
Adam deli oğlum.
Gerçi koridor itleyecek kendi kendine ya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Abi bu Garen gerçekten bot gibi oynuyor. Gerçekten bot gibi yani.
Ben de bot gibi öldüm birader.
Ben bunu kule altında darlıyorum ama inşallah bu bana yolsuz Tryndamere olarak geri dönmez ya. Tamam. Adamların nerede olduğunu biliyoruz mu?
Yukarıda hepsi ya.
Tamam. Ben Pekin ördekli çıkarsam buradan iyi kanka ya. İlk base'de ebedi nasıl?
Temiz.
Şimdi arkadaşlar bu çarda ilk ne fulleniyor gerçekten hakim değilim. Ama şöyle söyleyebilirim. Garen'a karşı yavaşlatma etkisinden dolayı ben ikinci yeteneği şu an fullüyorum. Bunun da sebebi şu. Garen'ı yavaşlattığımda hem bana yaklaşması, yani hem initiate'i ormancısı geldiği takdirde de hem de ekstra bir takım hareketlerini çok kısıtlıyorum. Ve bu benim için bayağı önemli. Eğer bana yaklaşamazsa ben kazanırım. Bana yaklaşırsa o kazanır. Deminki bakmayın bayağı bir yakın gitti. Yani normalde bu kadar her zaman olmaz yani. Papaz her zaman hesabı biliyorsunuz. Ben şu an ama çok güçlüyüm ya. Var mı? Sen ne yapıyorsun hacım? Boom. Tamam.
Bakalım birazcık kasılayım ben. Sen ne durumdasın? O iyi.
2-0 kanka.
5K para yapmışsın. Oyundaki en çok para sende. Güzel.
Adamı oynatmıyorum kanka. Şey yani. Müsaade etmiyorum oynamasına. Yalnız Trine bana doğru yollandı, şeyim yok. Görüşüm yok ondan. Öne çıkamıyorum şu an.
Ben de geliyorum sana doğru.
Ama öne çıksam ne olur ki kanka? Flash'ım da var. Ben muhtemelen Tryndamere gelirse keserim ki onu.
Geliyor geliyor. Buradan.
Gel onu döşeyelim ya ona. Ha?
Vurdum ona bir tane.
Helal. 2'ye 2'yi biz kazanıyoruz değil mi kanka?
Kanka ultim var. Acımam ya. Gelecek bu buraya.
Benim ultim yok ama 10 saniye kanka.
Gelecek buraya bak.
Ben itlemiyorum o zaman.
Onun şeyi var.
Sen de öldün kanka. O kill'i vermeyecektiniz. <laughs> Sıçrama atmak zorunda kaldım ama.
İyi yaptın iyi.
Bir kesseydi beni kanka sıkıntıydı yani. Kesemediği için ikisi de öldü. Arkadaşlar Jinx'in pasifini biliyorsunuz. Bir şampiyonu kestiğinde veya asist aldığında hayvan gibi hız kazanıyor. Hem saldırı hızı hem yürüme hızı. Bu da Jinx'e çok büyük bir buff veriyor. O şekil yani. Ben bir base atayım. Runaan da bitti. Hayvan gibi güçleniyoruz ya. İki base'de bir Runaan bir ebedi.
Ben şimdi midi de açacağım. Orada ultim olsaydı var ya. Yok ederdim de.
Ben bu minyonları itleyeyim. Bu herif minyonla savaşırsa ölür. Nereye gidiyorsun lan? Gel oyun oynayak. Çok korkaksın ya. Neyse ben bir de yardım edeyim bari. <clears throat> Ya da ejder alayım kanka. Ha?
Mide yardıma gerek yok kankam ya.
Ejder alıyorum o zaman ben kanka. Zaten bu eloda yapacak daha mantıklı bir şey yok. Sen gel beraber ejder alalım.
Geliyorum yine. Mide bakabiliriz bir yandan.
Ben çok tankladım ya. Allah kanka.
Rahat ol rahat.
Yok yok çok kalabalıklar, çık kanka. Var mı az canı olan?
Ay çok iyi çok iyi. Kesin orayı. Döndün hepsine. Benim ayı tanklar. Ay ah be.
Oğlum bir can. Bu ne?
O şey tutsaydı o attığın skill var ya.
Haha.
O tutsaydı o öbürünü de kesecektin. Biri ölürdü ona.
Öyle öyle ya.
Olsun kankam. Güzel oynadın oraya. Train uçarken kafasına vurdun adamın.
<laughs> Bir anda ulti geldi. Üst koridor ağır yarık oldu kanka. Bu adamlar burayı nasıl toparlarlar bilmiyorum yani. Train'e bak. Kanka yapma yapma tamam. Sal, şaka yaptım. <laughs> Korktum lan. Üf, adamın kafasına vurdum kanka. Ama çıkalım. Çıkalım kızlar. Çıkmayalım lan. Hadi boğuşalım.
Ben yokum ha.
Hayır. Hayır. Kite. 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 <laughs> Bombardıman bitti. Ben base atıyorum kanka. Daha güreşmem bunlarla ya. Tamam. Aa, Lee Sin. Oynadık orayı ha. Koktu mu? Allah'ı. Öldüler öldüler. Tamam kanka.
Ne ulti koydum ben.
Bana saldırmadıkları öyle bir senaryoda kazanma şansları yok ya.
Al şunları.
Karambol oldu biraz da.
Kanka benim ulti çok ağır vuruyor ya. Buraya vur çıkalım direkt.
Senin ulti bir an... Ben şey yapamadım kanka.
Boş harbiden. Niye?
Senin şeyi takip edemedim bu arada. Şu kırmızıyı alsam kimse kızar mı ki bana? Sanmıyorum.
Al al git al ya. Adam bana ulti attı lan.
Şuraya clear atayım da kanka. İyice fark kocaman olsun.
Rabadon bitti. Barona giriyorlar.
Vallahi mı?
Hmm.
Yapma, ultim yok.
Ultiye gerek yok oğlum, sen gel. Sen düz vuruş yap. Baba orayı yok etti.
Sen oraya oyna. Devam mı? Devam. Canları var mı? Bir can. Heh. Nice. Allah! Heh, ölmedim. O flash çok aptalcaydı bu arada. Jinx'in üstüne flash attım ya. Olası kötü bir senaryoda beni kesseydi çok sıkıntıydı yani. Ama girmeyin kanka, ben hiç müsait değilim şu an.
Sen rahat ol kardeşim.
Ben base atacağım ya. Şuna hemen hızlı hızlı. Ha. Tık tık tık. Üf, benim eller yanıyor. Allah, bu ne? Güzel. Şu aynen. Sana geliyorlar değil mi kanka? Can durumları nedir?
Full.
O zaman öldüler. Allah.
Yapma o işte. Yapma o dive ya. Aga çok fena ulti attım.
Ben çok... Oğlum çok enteresan bir yerde kaldım ben ya.
Ölme oradan. Güzel.
Aa, bir can. Tamam. Benim bir daha base atmama gerek yok herhalde ya, tamam.
Gel orayı bitirelim oyunu ya.
Vuruyor mu kanka? Birazcık daha temiz oynayabilirdim ama. Bir tık temiz değildi yani. GG. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üst koridora eğer menzilsiz bir şampiyon atlarsa karşısına ADC çekip düzgün bir şekilde oynarsanız ve çok da kamplanmazsanız oyunu domine ediyorsunuz tek kelimeyle. Şu 22k hasar katkısını görüyorsunuz zaten. Doğru düzgün hasar da atamamışlar adamlar bana. Yakalayabilseler de atarlardı <laughs> muhtemelen de yakalayamazlar tabi. Bu şekilde temiz bir Jinx oynanışı izlettiğimi düşünüyorum. Ara ara ufak tefek cıvıtmalar oldu. Fatih de middeydi abi zaten, onun en iyisi bir enteresan. Bu güzel maç için, bu güzel duo için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın efendim.